Konu vatansa kalemle ateş eder, sözlerimle askerim. Kötü polis olamam asla. Çünkü ben bir vatanseverim. Düşmana karşı erenim, her teröristi dağlardan elerim. Bu toprakta kahraman olmak için gerekmez pelerin. Siyaset değil, vatan savunması. Liriklerim birer mermi. Bir şehit verirken kapanıp saçılmak mı herkesin derdi? Anlamsız kavgalarda boğulurken bir tabut daha geldi. Ağlayın şimdi sahteden, nasılsa unutulur gider her biri. Oysa ilelebet yaşasın diye can verdi hepsi güzel yurduma. Karda kışta nöbet tutarken düştüler haince bir pusuya. Dağlarda kurt olsalar da ana kucağında benzerlerdi kuzuya. Kirli hesaplar için anaları ağlatıp hasret bıraktılar yavrusuna. Sonra da dem vurdular halkların kardeşliğinden küstahça. Ve diyemezsin ben Türk'üm ırkçılığa girer diye korkakça. Böylece memleketi bölerler hep illeri, dillere göre alçakça. Buna izin verme. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım de yaşadıkça.